on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Her yıl olduğu gibi bu yılda bayramımızı coşkuyla kutlayacağız. Evet, belki korona salgını nedeniyle evlerdeyiz ama olsun. Balkonlara çıkıp şarkılar, marşlar söyleyip bayrağımızı asacağız ve atamızı anacağız. on dokuz Mayıs ilk kez bin dokuz yüz yirmi altı yılında Samsun'da Atatürk'ün de katılımıyla kutlanmış. Daha sonra bin dokuz yüz otuz beş yılında Beşiktaş Kulübü'nün yöneticilerinden birisinin organizasyonuyla, girişimiyle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bütün kulüplerin sporcularının katılımıyla bir gençlik şöleni düzenlenmiş. Bir anlamda spor şöleni. E, ve bunu Atatürk Günü olarak e, anmışlar, e, kutlamışlar, değerlendirmişler. Hemen ardından bir e, spor kongresi yapılmış ve bu spor kongresinde yine taraftar olmaktan gurur duyduğum Beşiktaşlı yöneticilerden Ahmet Fetgeri Aseni Bey e, bir e, önerge vermiş. E, bugünün on dokuz Mayıs'ın Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmasına yönelik. E, Atatürk'ün de onayıyla e, bu önerge kabul edilmiş ve o günden sonra on dokuz Mayıs e, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaya başlanmış. on iki Eylül'den sonra e, bayramın adı Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı olarak yeniden her zaman kutlanmaya devam etti. Hala da edecek e, ve biz de e, sürekli on dokuz Mayıs'ı anacağız, Atatürk'ümüzü anacağız, on dokuz Mayıs'ı kutlayacağız. Atatürk'ün gençlerle ilgili çok güzel sözleri var. Bugün onlardan birkaç tanesini okumak istiyorum. Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Bundan daha güzel gençlere yönelik bir armağan olabilir mi? Bakın başka neler diyor. Batı senden, Türklerden çok geriydi. Manada, fikirde, tarihte. Bu böyle. Eğer bugün Batı teknik bir üstünlük gösteriyorsa ey Türk çocuğu, bunun sebebi sen değilsin. Senden öncekilerin ihmalinin bir sonucu. Şunu da söyleyeyim ki sen çok zekisin. Bu belli. Fakat zekanı unut. Daima çalışkan ol. Evet gençler, daima çalışkan olun. Farklı bir gelecek sizleri bekliyor. Gelecek sizin ama bu geleceği de yine sizler şekillendireceksiniz. O yüzden atamızın sözünden geri kalmayalım.